Değil. Değil. Bunların hiçbiri değil. Evet, kızlar güzel ama ışık yok. Yani üçünde de ışık yok.
Ne oldu? Işıklar mı kesildi?
Hoş geldin. Arkadaşlar siz çalışmaya devam edin. Bize başka kızlar bulun. Işıklı kızlar. Hadi gel yukarı çıkalım.
Ay yazık size ya. Top modeliniz sizi ışıksız bırakmış bakıyorum.
Çok keyiflisin.
İntikamımı aldım. Bugün Nur'un bütün ışıklarını söndürdüm. O yılan artık tamamen karanlıkta.
İclal. Yani, yani şimdi...
Başardık Fırat. Başardık.
İnanamıyorum İclal. Ben, ben şimdi baba, baba mı oluyorum yani?
Kendine gel. Baba olan sen değilsin ya.
Evet. Evet haklısın. Aklım nerede ki benim? Ya hem bana ne oluyor ki? Yiğit. Yiğit baba oluyor değil mi?
Fırat bak deminki saçmalık bir daha tekrarlanmayacak. Bunu neden yaptığımızı sakın unutma. Karnımdaki çocuk Yiğit'in bebeği. Bunu bir an bile aklından çıkarma sakın.
Affedersin. Ben, ben bir an boş bulundum sadece.
Bir an bile olsa karnımdakinin Yiğit'in bebeği olduğunu unutmayacaksın. Bunu seninle defalarca konuştuk, anlaştık. Bak bunun artık geri dönüşü yok. Anladın mı beni? Sakın Fırat. Sakın seni bir daha böyle görmeyeyim. Ben seninle hayatımın oyununu oynadım. Seninle kaderimi değiştirecek bir oyun oynadım bak ben. Fırat, eğer beni pişman edersen...
Hayır. Hayır inan bana. Özür dilerim tamam mı? Ben bir an sadece kendimden geçtim. Böyle bir şey bir daha asla olmayacak.
Müjdeyi onlara verdim. İkisine birden.
Nur yıkılmıştır.
O yılanın o neye uğradığını şaşırmış, o şok olmuş halini ömrüm boyunca unutmayacağım. Öyle şaşırdı, öyle sarsıldı ki. Ben o evlilik cüzdanını gördüğümde ne hale geldiysem... o iğrenç yaratık da benim suratıma bakarken o hale geldi. Ama beter olacak. O yılan benden beter olacak.
Ya Yiğit? Yiğit ne yaptı?
Üf, Yiğit'i boş ver. O iyi olacak. Benim sayemde büyük bir hatadan dönüyor. Şimdi acı çektiğini zannediyor. Ama benim çektiğim acının yanında onunki ne ki? İyileşecek. Zamanla iyileşecek. Beraber iyileşeceğiz. Eskisinden daha güçlü, daha kuvvetli, daha mutlu bir aile olacağız biz. Ben arkama yaslanacağım ve bebeğimin sevdiğim adamı bana geri getirmesini bekleyeceğim. Ben şimdi eve gidiyorum. Gerçi ilk şoku atlatana kadar Yiğit'ten bir hamle beklemiyorum ama bir şey olursa ben sana haber veririm.
Tamam. Tamam.
Ne bu halin? Ha? Bana yardım ettiğin için böyle yerlerde mi sürüneceksin?
İclal, ben robot değilim. İzin ver de karnımda çocuğumu taşımanla ilgili bir duygum olsun, değil mi?
Bak hala kendi çocuğum diyorsun. Delirtme beni Fırat. Sen en başından bu kadar duygusal davranacaksan ben sana nasıl güveneceğim ya? Ha? Kendini topla. Kafanı topla. Bak bir daha beni huzursuz edecek tek bir kelime çıkarsa ağzından beni bir daha asla göremezsin.
Çok zor olacak Fırat. Sandığından çok daha zor olacak.